LİDA Tekstil 2014 yılında kurduk. İsmail Çelik ortağımla birlikte. Bundan öncesine biraz kendimi tanıtayım. Ben 1990 yılında işte her Türkiye'deki standart İstanbul'a göç alanlar gibi biz de Kırıkkale'liyim aslen. Kırıkkale'de köyden İstanbul'a gelip işte bir tekstil firmasında çalışmaya başlıyorsunuz. Çıraklıktan başladık. Yani derler ya bu işin tozunu yuttuk diye. Aşağı yukarı her sektöründe bulunduk. Çıraklığını yaptık, işte ütüsünü yaptık. Kademe kademe sonra makinacı, sonra işte ustabaşılık yaptık. İmalat müdürlüğü yaptım. Erkek gömleği üreten bir firmada. Daha sonra da 2014 yılında İsmail Bey ile birlikte LİDA Tekstil'i kurduk. İlk etapta şöyle söyleyeyim, 10 makinayla başladık sanıyorum. 10 makinayla başladık. Personel sıkıntısı çektik, eleman bulamadık. Kendimiz ağırlıklı, kendi iş gücümüzü koyarak bir şekilde çalıştık, döndürdük. Yavaş yavaş kademe kademe bu şey derler ya, merdivenleri basamak basamak tırmanarak işte bu seviyeye geldik. Şu anda yanımızda ortalama 80 ile 90 arası değişkenlik gösteriyor. 80 ile 90 kişi arasında personel çalıştırıyoruz. LC Waikiki'ye üretim yapıyoruz. Bayan üst grup, dokuma grubunda bayan gömlek, bluz, çocuk gömlek, bluz ve elbise ağırlıklı çalışıyoruz. Olmazsa olmazımız kalite. Daha sonra işte dürüstlük, yani işçinin hakkını yememek, işçinin derler ya alnının teri kurumadan emeğinin hakkını vermek. Yani bunun için tercih ediliyoruz. Yani öyle düşünüyoruz biz. Şu andaki öncelikli hedefimiz şu an fason yapıyoruz, dediğimiz gibi fason üretim yapıyoruz. Hani biraz daha güçlenip kendimize imalat yapmak. Nedir bu da? Dediniz ya, tedarikçi olmak.
1978 Ardahan doğumluyum. İzmir'de doğdum. İstanbul'da ikamet ediyorum. Evet. 2014'te LİDA Tekstil'i kurduk. Mustafa Bey'le beraber, ortağım. Şu anki yarıştığımız kulvarda daha daha gerideyiz. Biraz daha zaman lazım. Biraz daha bizim için süreç lazım. İşimizi büyütmek için, işte efendim söyleyeyim, bu yolda daha ilerleyebilmek için biraz daha zaman lazım. Dolayısıyla bu bir mücadele. Bu mücadelenin içerisindeyiz. Umarım daha iyi olacak. Bizim ufkumuzu açtı Coşkun ortağımız.
Evet.
Bize geldiğinde biz korkuyorduk açıkçası. Hani böyle olur muyuz acaba, yapabilir miyiz? Hani sonuçta eleman demek gider. Hani giderlerimiz artıyor, masraf. Hani biz bunu karşılayabilir miyiz? Olur mu korkuları vardı. Biz bu ortağımızla beraber bunları gördük. Ha, olabiliyormuş demek ki. Bunlar olabiliyormuş. Şimdi ileriyi daha rahat görebiliyoruz. Daha rahat düşünebiliyoruz. İş olduğu sürece biz imalatta yaparız. İşte efendime söyleyeyim, onun sonrası atıyorum Anadolu'da bir iş yapabiliriz belki. Ha, bu bir kademe. Bunu işte kademe kademe biz birbirimizden gördüğümüz destekle bu şekilde Açtık. Ha, ilk başta biz bunu görmüyorduk. Bunu tasarlamıyordum açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Öncelikli olarak tekstil işi yapan arkadaşlarımıza söylüyorum. 3 makine 5 makine olarak düşünmesinler. Ha işte sadece biz böyleydik, sadece böyle yapalım. Biraz önce sizin dediğiniz gibi ya bu bana yetiyor, Allah bereket versin diye düşünmesinler. Her zaman ufukları açık olsun. Çünkü tekstilin bir var yani bir şekilde devam ediyor. Bu insanlar giyecek, tüketecek. Bu böyle. Bir sonu, bir şeyi var. Bir devamı var. Bence sadece şeylerini kapatmamalılar. Sürekli ileriye yönelik düşünmeliler.
Şimdi öncelikle buraya kumaş olarak bize geliyor. Kesim, dikim, ütü, paket, ilik düğme her şeyi içeride yapıyoruz komple. Finişli çalışıyoruz. 30 ile 40 arası bir çalışan makinemiz var dikim bölümünde. Yani 50-55 kişi dikim bölümümüzde çalışıyor. Bir 30-35 kişi ütü paket bölümünde çalışıyor. İşte kesimhanemiz var. Kesimde çalışıyor bir 6-7 kişi. İçerilerinde olduğum için bandın içerisinde sürekli yani patron olarak değil de bir abi olarak görüyorlar.
Korkuyorlar mı sizden?
Hem korkuyorlar hem seviyorlar. Öyle yani.
Evet.
Çünkü biraz daha ben iç içeyim onlarla. Hani bir sorunlar olduklarında, bir dertler olduk ilk bana gelirler. Ben hallederim, çözerim. Yani bir şekilde yardımcı olurum. Yani karşılıklı her şey. Yani onlar çalıştığı sürece, yani düzenli işlerine geldikleri sürece ben de bütün sıkıntılarını bir şekilde çözüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Coşkun Bey. Sağ olun.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.